Evet, Uşak'tan haber okuyucuları ve izleyicileri, haber sitemize gelen şikayetler üzerine şu an e, Ulubey Uşak arasında karayoluna geldik. Bulunduğumuz nokta Karahasan köyünden köy yol ayrımıyla aşağı arkada Elmacık ayrımı var. Burası ana yol gördüğünüz gibi ve burada da şöyle bir levha var. Şu kasis işareti ve elliyi gösteriyor. Hızınızı elliye düşürmenizi gösteriyor. Vatandaşlardan gelen şikayet de şu. Burada bu tabeladan dolayı trafik cezası yediğini söylüyorlar. Hız cezası yediğini söylüyorlar. Şimdi yolda kasis falan da yok. Nasıl bir kasis var? Şimdi gidip beraber göreceğiz. Evet. Haber okuyucularımızın şikayeti bu tabela yüzünden e, hızının düşürmesi gerektiğini söylüyorlar. E, bilenler burada ağırlaşıyorlar ama ileride bir kasis falan yok. Ve e, radar uygulaması, sabahları özellikle radar uygulaması olduğunu ve trafik cezası yediğini söylüyorlar. Şimdi e, biraz daha arabamıza binip devam edelim. Kasis var mı yok mu ona bakalım. Ve polisin o radar kontrolü yaptığı noktayı da şimdi hep beraber görelim. Yola çıktık. O elli kilometre kasis uyarısı ve hızımızı elli kilometreye düşürme uyarısından sonra bakın yolda gidiyoruz. Bir kasis uyarısı var orada ama yolda kasis falan yok. Kasis demek arıza, tümseklik demek. Bakın gidiyoruz şimdi yolda. Şimdi Elmacık ayrımına geleceğiz. Bakın devam ediyoruz. Yol düzgün zaten, yeni yapılmış. Ve şu kavşağı, ilerideki kavşağı döndüğümüzde de orada bir e, polisin radar uygulaması oluyor. Özellikle sabahları Elmacık ayrımı burası. Birazdan da bölmeye geleceğiz. Evet, vatandaşlarımız bu tabelanın ve bu tabelaya bağlı olarak o hız tahdidinden dolayı trafik cezası yediklerini ve bunun bir haksızlık olduğunu söylüyorlar. Evet, polisin bulunduğu noktada burasıydı. Buraya gelip burada arabasını park ediyor trafik polisi.